Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahmetullahi ve berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu Adem Aleyhisselam'ın peygamberliği ve mucizeleri. Bu konuya başlamadan önce hemen şunu belirtmeliyim ki peygamberlerin mucizelerinin birçoğu şimdi gerçekleşmiştir ve ileride gerçekleşecektir. Ama bir kısmı vardır ki bu kıyamete kadar gerçekleşmez. Mesela 1964 yılında görüntülü telefon icat edildi. 1964 yılında veya o yıllarda bunu bilmeyen kişilere alimler öyle bir zaman gelecek ki Amerika'daki kişiyle hem görüntü olarak hem konuşarak hem göreceksin hem konuşacaksın dedikleri zaman o alimlere sen delisin derlerdi. Ama bugün bu gayet normal karşılanmaktadır. Bu örnekleri çoğaltmak mümkündür. Evet muhterem müminler. Adem Aleyhisselam'ın peygamberliği ve mucizeleri. Allah-u Teala kullarına çok acımakta, dünyada huzur ve rahatı için yaşamalarını, ahirette de sonsuz saadete kavuşmalarını istemektedir. Bunun için insanlar arasından seçtiği en üstün, en iyi kimseleri peygamber yapmış, bunlara kitaplar göndererek huzur, saadet yolunu göstermiştir. İlk peygamber de Adem Aleyhisselam'dır. Adem Aleyhisselam ulul azm olan altı büyük peygamberden biridir. Diğer ulul azm peygamberler ise Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam ve peygamberimizdir. Ulul azm demek Allah-u Teala'nın emirlerini, dinini insanlara bildirme hususunda her türlü zorluğa katlanan azim ve sebat gösteren demektir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyurdu ki, Resullerin ilki Adem'dir. Bir başka hadis-i şerifte Allah-u Teala ile kelam eden, konuşan bir peygamber de buyurdu. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruldu. Gerçekten Allah-u Teala Adem'i, Nuh'u, İbrahim hanedanını ve İmran ailesini alemler üzerine seçkin kıldı. Soylarını peygamber yaptı. Ali İmran suresi 33. ayet. Tefsir alimleri bu ayet-i kerimenin tefsirinde Adem Aleyhisselam'ın ve Nuh Aleyhisselam'ın enbiyadan olduğunu bildirmişlerdir. Kadı Beydavi Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ey Habibim, Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Bakara suresi 30 buyuran ayet-i kerimeye tefsir ederken buradaki halifeden murat Adem Aleyhisselam'dır. Çünkü o yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifesi, hükümlerini yerine getiren idi. Diğer peygamberler de böyledir buyurdu. Tefsir-i Mazhari de şöyle buyurmuştur. Kelimede halifeden murat Adem Aleyhisselam'dır. Çünkü o yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifesidir. Yani Allah-u Teala'nın kullarına Allah-u Teala'nın razı olduğu yolu gösteren ve onları Allah-u Teala'nın rızasına kavuşturan peygamberdir. Adem Aleyhisselam'dan sonraki bütün peygamberler de böyledir. Onlar da yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifesidir. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'a 10 suhuf vahyetti, 10 sayfa. Adem Aleyhisselam'a ilk gelen Besmele-i Şerife'dir. Suhufun kelime manası sayfeler demektir. Fakat peygambere gönderilen sayfeler bir yaprak kağıdın bir yüzü demek olmayıp forma halinde küçük kitap, risale demektir. Allah-u Teala'nın Adem Aleyhisselam'a gönderdiği 10 suhufta iman edecek şeyler, çeşitli dillerde lügatlar, her gün bir vakit namaz kılmak, gusül abdesti almak, oruç tutmak, hesap, hendese yani geometri gibi şeyler de bildirilmişti. Cebrail Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam'a 12 kere gelmiştir. Adem Aleyhisselam, Süryani, İbrani ve Arabi dilleriyle kerpiç üstüne çok kitap yazdı. İlk yaratılan insan ve ilk peygamber idi. Hem cennet hem dünya hayatı yaşadı. İlk yanılan, zelleye düşen, ilk tövbe eden, ilk örtünen, evlat acısını ilk duyan, ilk selamlaşan, işleyen odur. Adem Aleyhisselam, Allah Teala'nın kendisine vahyettiği şeyleri evlatlarına ve torunlarına bildirip onlara doğru olan hak yolu gösterdi. Muhterem müminler, Adem Aleyhisselam'ın mucizelerinden bahsedelim. 1. Yırtıcı hayvanlar ile konuşurdu. Bu mucizenin sebebi şöyledir. Adem Aleyhisselam evladından bir kabileye uğrayıp onlarla görüşmüştü. Bu kabile kendilerine dağda yaşayan vahşi hayvanların musallat olduğunu bildirip şikayet etmişlerdi. Adem Aleyhisselam o civarda bulunan yırtıcı hayvanları çağırdı. Hepsi toplandı. Bu vahşi hayvanları bunlar arasında gıybet, nemime, kovuculuk, söz taşımak gibi kötü huylar yayıldığı için biz onlara eza ediyoruz, sıkıntı veriyoruz. Adem Aleyhisselam onlara iyi geçinmelerini, birbirleriyle çekişmemelerini emretti. O kabile de gıybet, dedikodu gibi kötü huyları terk edip iyi geçindiler. Bundan sonra hayvanlar onlara zarar vermedi.
İkinci mucizesi, Adem Aleyhisselam'ın ikinci mucizesi, Adem Aleyhisselam uzak bir yere gitmek isteyince mesafeler kısalır ve oraya kısa zamanda ulaşırdı. Adem Aleyhisselam Hazreti aralarındaki mesafeler çok uzaktı. Adem Aleyhisselam yasak edilen ağaçtan yemesi sebebiyle cennetten çıkarıldığı için hem de Hazreti Havva'dan ayrı kalmanın acısıyla tövbe edip 200 sene ağladı. Allah-u Teala'dan af istedi. Hazreti Havva ise daha çok ağlıyordu. Adem Aleyhisselam tövbe edip tövbesi kabul olunduktan sonra Hazreti Havva ile buluşmak için Allah-u Teala'ya dua etti. Allah-u Teala duasını kabul edip onu uzun mesafeleri kısa zamanda alma mucizesini verdi. Böylece uzaklıklar yakın kılındı. Kısa zamanda Hindistan'dan Mekke'ye vardı ve Arafat Ovası'nda Hazreti Havva ile buluştu. Kavuştukları bu ovaya orada buluştuklarından dolayı Arafat denilmiştir. Üçüncü mucizesi Adem Aleyhisselam'ın. Adem Aleyhisselam dağ ve taşlara elini vurunca halis su çıkardı. Bu mucizelerinin zuhur etmesinin sebebi şöyleydi. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a Kabe'yi yapmayı emretti. Adem Aleyhisselam Kabe'yi muazzamayı yaptıktan sonra Hindistan'a gidip orada dünya işlerinden bu sıralarda evladı ve torunları 1000 kişiye ulaştı. Bunlar birbiriyle gayet iyi geçiniyorlar ve mesut bir hayat yaşıyorlardı. Adem Aleyhisselam'ın evladından Kabil, Habil'i şehit edince aralarında bir karışıklık çıktı. Kabil oradan kaçtı gitti. Aradan 40 sene geçmişti. Kabil'in evlatları haramlara dalıp kötü işlerle meşgul oluyordu. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'a Kabil'in evlatlarını dine davet etmelerini emretti. Adem Aleyhisselam onları dine davet edince mucize istediler. Bunun üzerine Adem Aleyhisselam mübarek elini büyük bir kayaya dokundurdu. Dokunur dokunmaz çevresinde ziraat ve sanatla meşgul oldular. Dördüncü mucize, Adem Aleyhisselam'ın dördüncü mucizesi, her ne vakit arzu ederse ağaçları bir işaret ile yerlerden kaldırır ve bir işaretle de yerlerine getirirdi. Bu mucizesi şöyle vuku bulmuştur. Adem Aleyhisselam Kabil evladından ateşe tapan bir kabileye uğradı. Bu kabileye ateşe tapmaktan vazgeçip Allah-u Teala'ya iman etmelerini söyledi. Bu davet üzerine bir ağaç göstererek şu ağaç yerinden kalkıp başka bir yere yerleşsin dediler. <coughs> Adem Aleyhisselam böyle mucizenin nasıl hasıl olması için Allah'a dua etti. Allah-u Teala da Adem Aleyhisselam duasını kabul etti. Allah-u Teala kendi isimlerini, esmasını söylemesini ve ağaca işaret etmesini emir buyurdu. Gösterilen ağacı işaret etti. Ağaç yerinden kalkıp başka bir yere geçti. Beşinci mucize. Adem Aleyhisselam beşinci mucizesi, kendisinden mucize istenildiği bir vakitte avucuna taşları aldı. Bu taşların Allah-u Teala'nın ismini zikir ve tesbih ettiklerini işitildi. Bu mucizeyi görenlerden pek çok kimse iman etti. Altıncı mucize, Adem Aleyhisselam'ın altıncı mucizesi, tohum yetiştirmeye müsait olmayan ham tarlaya tohum ektiğinde mucizeyle tohum bir gün içinde yerleşip olgunlaşırdı. Yedinci mucizesi, Adem Aleyhisselam'ın yedinci mucizesi, bir gün çocuklarını yemeğe davet etmişti. Hazreti Havva yemek ateş elini yakmadı. Sekizinci mucizesi, Adem Aleyhisselam'ın sekizinci mucizesi, evlatlarından Kabil, Habil öldürüp kaçtığında Adem Aleyhisselam onu aramaya çıktığında bir mucize olarak bazı taşlar da Adem Aleyhisselam ile birlikte hareket ederlerdi. Selam ve dua ile. Kâfe ehli iman ve İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. Bilhassa bu sohbeti dinleyen din kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için. Allah rızası için Lillahi Teala Fatiha.